Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Geçen haftaki Osmanlıca dersimizde kelimeleri tanımış, cümlelere geçiş yapmıştık. Ve hakiki kolay Elifba'nın 20. daha doğrusu 19. sayfasına gelmiştik. Burada bazı özetlemeleri yaparak ilerlemeye devam edeceğiz. Artık harfleri tanıdık, heceleri tanıdık, kelimeleri tanımaya çalıştık. Kelimelerden örnekler vermemize rağmen esas amacımız cümleleri yakalamak. Şimdi tahtaya yazdığım altında 3 nokta bulunan harfimiz P. Bir örnek olarak P'yi çeken daha önceki derslerimizde biliyorsunuz elif vardır, Pa diye okunur. P'yi ikinci hecemizde P'nin önünde Y var, P diye çekiyor. Üçüncü örneğimizde P'yi çeken Vav var, Pu diye çekiyor. O zaman hep beraber söylemeye çalışalım arkadaşlar.
P, A, P, Pu.
Pa, Pi, Pu. Bu kelime olarak da pa, la, mut.
Falan.
Pa, la, mut. Palamut. Evet, bunu okuyalım arkadaşlar. Paşa, paşa. Evet, parmak.
Mak.
İkinci harfimiz Ç, ça, çi, çu. Ça, çi, çu. Kelime örneklerini verelim. Ça, pa.
Pa.
Pa, ça. Paça yani. Ça, ça, çayı çekiyoruz.
Çar.
Ra'ya yapıştırıyoruz. Çar, dak. Çardak yani. Peki. Şimdi cümlelerden örnekler verelim. Sayfayı burada belirtmekte var. Elimizde kitaplarımız var değil mi arkadaşlar? Bir tane sizin yok. Ben size bir tane kitap vereyim. Sizin de yok değil mi? Buyurun. Buyurun.
Sayfa 18. Sayfa 18. Birkaç kelime de sizden alalım. Sayfa 18'den. La, la, pa.
La.
Lapa.
Lapa. Evet.
Laba.
La ba da.
Labada.
Labada. Güzel. Labada. Evet.
Azarladı.
Azar.
Azar, la.
D.
Güzel. Ka,
Kaba.
lak,
Lak.
par.
Pa. Par. Lak.
Çok güzel. Evet, sizden de alalım ondan sonraki kelimeyi. Bu budala,
Kulak.
kulak,
Gala.
kala, kalay, kalay, evet,
Kalay. Alay. Yala. Yalan.
yalan, yalan. Altındaki rika olduğu için rika yazısı, onu geçiyoruz. Ley, lam harfine aşağı çeken Y harfimiz var. Li diye. Oradan birkaç kelime de alalım sizden genç. Va, li.
Li.
Va, li. Evet.
Kar.
Kar, lı. Evet.
Kazlı.
Evet.
Dereli.
Dereli. Rika'yı geçiyoruz. En alttan elifi çeken orada bir işaretimiz var. Lama yapıştırıyoruz. Sonra dalı da aşağıya doğru çekiyoruz. Buyurun sizden alalım birkaç kelime. Al.
Aldı.
Evet. Kal.
Kaldı.
Güzel. Yak.
Yaktı.
Yan.
Yandı.
Evet. Kan.
Kandı.
Çok güzel. Sizden de birkaç kelime alalım genç. Onun altındaki aldan da. Şuradan itibaren.
Benden mi?
Evet. Al.
Aldandı.
Aldandı. Naz.
Nazlandı.
Nazlandı. Şaş.
Şaş.
Dı.
Şaştı.
Güzel. B'yi çekiyoruz yukarıya. Kafa yapıştırıyoruz. Çok güzel. Baktı. Peki. Bu arada seviyelerde ölçülmüş oluyor. Karşıya geçtik. Sayfa 19 arkadaşlar. Sayfa 19. Gördüğünüz gibi Ş harfini çeken elif var.
Oradan da birkaç misal verelim. Hep beraber çapa, çapa, paça, çardak demiştik. Örnekler okuyalım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi elifi çeken bir işaretimiz var. A okuyoruz. Ra'yı çeken elif var. Ra, A, Ra. B'yi çeken elif, Ba, A, Ra, Ba. Cim'i aşağı çeken ya harfimiz var. C, A, Ra, Ba, C. Arabacı. Sa, man. A, Ra, D. Tekrar sizden alalım.
Arabacı, saman, aradı.
Arabacı, saman, aradı. Güzel. Dalı çeken elif var. Da, r.
R,
Da, r. Sa, rar, d.
D,
Sa, rar, d. Hep beraber okuyalım. Darı, sarardı. Kafı çeken vav var. Ku. Cimi yukarı çeken elif var. Ca. Ku, ca, man. Demek ki biz bu vav'ı, vav burada U değil de O okutuyor. O zaman ileride daha çok gelecek. Vav yeri geldikçe O olarak okutur. Mesela orman. Urman değil, orman. Kocaman. Buradaki vava dikkat arkadaşlar. Kocaman. Kocaman yani. Kocaman. Kafı çekiyoruz, Z'ye vurduruyoruz. Kaz, kaçtı. Şimdi hep beraber kocaman, kaz, kaçtı.
Kaz, kaçtı.
Kocaman,
Kaz, kaçtı.
kaçtı. Burada B'nin noktası iyi çıkmamış. B'yi çeken, B'yi öne çeken hangi harfimiz var arkadaşlar? Vav. Z'yi yukarıya çeken elif var. C'mi de aşağı çeken ya. Şimdi bu kelimeyi hep beraber buzacı. Demek ki buradaki vav'ımızda ne okunacak? O. Bo, za, c. Bo, za. Boza. Evet. Sa, tar. Bir daha hep beraber okuyalım. Bozacı.
Boza, satar.
Güzel. Sayfa 19'dan 19'un sondan 1-2 cümlesini okuyoruz.
Hocam bir de hazır şu an canlı yayındayken siz İlan edin.
Sayfa 19.
Eski programların bulunduğu arşiv kısmında kitabı indirilebiliyor. Bu bahsettiğimiz kitabı oradan indirebilirsiniz diye de söyleyin. Bu derslerin yayınlandığı arşiv kısmından bu kitap indirilebiliyor.
Arkadaşlar bu kitap arşivden indirilebiliyor.
Osmanlıca derslerinin bulunduğu arşiv bizim web sitemizde.
Evet. Osmanlı derslerinin bulunduğu arşivden bu kitabımız indirilebiliyor. Buradan takip edebiliyoruz. Onu burada duyurmuş olalım. Peki sayfa 19'un sondan bir önceki cümle.
Basamak.
Basamak,
Basamak.
masal, salı, sabun.
Sal. Salı. Sabun.
Güzel, sabun. Sayfa 20. 20'de farklı bir durum yok. Bu sayfa 20'nin çizgi altındaki son 1, 2, 3 cümlelerini hep beraber okuyacağız. Sayfa 20 sondan 3. cümle. Konak boşaldı.
Konak. Çaldı.
Kocaman kaz kaçtı.
Cama. Dı.
Tahtada bunu yazmıştık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ç'yi çeken vav var. Çurba.
Çurba.
Değil, oradaki vav'ı o okuyacağız. Çorba. Evet. Yayı çeken vav var. Yok.
Yok.
Çorba yok.
Yok.
Her iki vav da burada o okuttu. Devam ediyoruz.
Kondu.
Kafı çeken vav var.
Evet.
Sonunda şin. Kuş kondu.
Kon.
Kuş kondu. Devam ediyoruz. Na, ci, mu,
Naci. Ra.
morardı. Demek ki murardı değil, morardı. Burada da vav o okutuyor. Devam ediyoruz son cümleye. Arabacı boş araba aradı.
Araba. Aradı.
Aradı.
Arabacı boş araba aradı.
Boş.
Aradı. Buraya kadar sormak istediğiniz var mı arkadaşlar? Evet. Orası. Ha, orası Rika olduğu için onu geçtik, evet. Sayfa 21'de gördüğünüz gibi Ç harfini çeken elifimiz var. Ça, tal, ça, tal, çatal. Elifi çekiyoruz yukarıya, T'yi yapıştırıyoruz, at.
At.
Birkaç kelime alalım arkadaşlar buradan. Sat, kat, yat, bayat, at, tatar, çatal, kartal, tazı, taze. Tarla, katı, çatı, barut, çocuk. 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 Demek ki baştaki Ç'den sonra gelen V harfimiz O okutuyor. Ço. Daha sonra gelen Cim'in önündeki vav U okutuyor. Cu. Çocu. Kafa yapıştırıyoruz. Çocuk. Okumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bozacı, boza, satar, babam tarlayı sattı. Naci, çobanı aldattı. Arı bal yapar. Yapar. Arı bal yapar. Güzel. Bundan sonraki cümleyi sizden alalım.
Peki.
Son cümleyi. Buyurun. B'yi çeken vav var. Bu,
Bu
ço, çocuk.
çocuk.
Güzel. Bu çocuk. Bu çocuk
Makara,
makara,
çorap,
çorap
satar.
satar. Bir daha hep beraber. Bu çocuk makara, çorap satar. Bu çocuk makara, çorap satar. Sayfa 22'ye ulaştık arkadaşlar. 22'nin başından okumaya devam ediyoruz. D, R, D, Naci, D, Raci, D, Nabi, D, D, R, D, su yok.
Naci, dere,
Derede su yok. D, V, D, kulak, kulak var.
var.
Kulak var. Naci de armut, raci de karpuz var. Karpuz var. Son cümleyi arkadaşımızdan alalım.